Bazen kimseye anlatamadıklarımızı sayfalarca yazmak için, bazen hayallerimizin sınırlarını zorlayan hikayelere, romanlara, masallara şahitlik etmek için, bazen de en temel ihtiyaçlarımızdan biri olan bilgiye ulaşmak için kullandığımız olmazsa olmazımız kağıtlar. Çoğunlukla yazma işlemlerinde kullanılan, üzerine baskı ya da çizim yapılabilen veya ambalaj amacıyla kullanılan ince malzeme olarak tanımlayabileceğimiz kağıtların bizim için anlamı çok fazla. Bilinen en eski kağıt Çin'de üretildi. Kağıdın mucidi sayılan kişi bir imparatorluk görevlisi olan Kai Lun'dur. Hayatımızın vazgeçilmez parçalarından biri olan ağaçlar, eşya yapımının dışında kağıt yapımında da kullanılıyor. Bunun için öncelikle soyulmuş kütük parçaları daha ufak parçalara ayrılıyor. Sonrasında ise kağıt yapımı için gerekli diğer kimyasal malzemelerle birlikte parçalanmış ağaçlar öğütme makinesinin içine alınıyor. Öğütücüdeki işlem biterken kağıda renk vermesi için beyaz boya maddesi de karışıma ilave ediliyor. Birkaç işlemden sonra düzleşip incelen hamur, kuruması için sıcak silindirler arasından geçiriliyor ve hamur yeterince kuruduğunda incecik bir kağıt haline gelmiş oluyor. Üretim işlemi bittiğinde istenilen boyutta kesilerek sayfalar haline getiriliyor.
Hayatın her safhasında çok çeşitli maksatlarla kullanılan kağıt, gramajına, kullanılan hamurun cinsine ve buna benzer diğer özelliklerine göre çeşitli sınıflara ayrılıyor. Genel hatlarıyla yazı tabı kağıtları, ince özel kağıtlar, kültürel kağıtlar, kartonlar, kraft torba ve çimento torba kağıdı, temizlik kağıtları, hijyen kağıtlar ve endüstriyel kağıtlar olarak tarif etmek mümkün. Günümüzde hemen her şeyde olduğu gibi teknoloji ve seri üretimden bıkan kişiler el yapımı ürünlere daha çok yönelir oldu. İşte tam da bu noktada kağıdın da el yapımı var mı diye merak edenler olmuştur. İsmini kağıttan alan İstanbul'un Kağıthane ilçesinde el yapımı kağıt atölyesi yer alıyor. İletişimin en önemli aracı olan kağıt, bu atölyede artık kumaş ve kağıtlardan yararlanılarak üretiliyor. El yapımı kağıt üretiminde kullanılan ham maddeler başta ağaç selülozu, pamuk keten, artık kumaşlar, bitki ve ağaç elyafları, atık kağıt gibi malzemelerden elde ediliyor.
İstanbul'un fethiyle beraber kağıthanemizde ufak tefek bazı kağıt atölyelerinin olduğu tespit edilmiş. Bu atölyenin kurulmasından gaye Kağıthane isminin nereden geldiğini vatandaşlarımıza anlatmak, izah etmek, aynı zamanda geri dönüşümün önemine de dikkat çekmek. Bilindiği gibi kağıt ağacın selülozundan elde edilmekte. Pamuklu kumaşlarda da, pamukta da bol miktarda selüloz olduğundan biz farklılık olarak doğrudan doğruya ağaçtan kağıt değil, kumaşlardan, atık kumaşlardan geri dönüşüm olarak kullanarak kağıt imal ediyoruz.
Üretimde en gerekli malzeme ise su. Kağıdın yapılacağı mekan sudan etkilenmeyen ve kolayca temizlenebilen bir yer olmalı. Bu mekanda üzerine plastik kağıt hamuru teknesinin koyulabileceği 2 adet plastik masa, kağıt hamuru ve su kullanımı için 2 kova ve malzeme aktarımı için 2 maşrapa gerekiyor. Kağıt eleğin içine rahatça girebileceği dikdörtgen şeklinde plastik büyükçe bir tekne kullanılıyor. İkinci parça süzgeç görevi gören eleğe üstten konup böylece kağıt hamurun taşması önleniyor. Kağıdın kalınlığı ise yine bu çerçevenin yüksekliğiyle ayarlanıyor.
Kağıdımızdaki mürekkep emilimini azaltmak için içine tutkalda, bildiğiniz marangoz tutkal dediğimiz beyaz tutkalda ağaç tutkalı katabiliyoruz. Bu şekilde hem dayanıklılığını da sağlamış olabiliyoruz. Kırtasiyelerde satılan simlerden falan katarak değişik şekillerde davetiye falan yapacaksak simli hale de getirebiliyoruz. Veya orijinalliğini bozmayacak şekilde çiçeklerin taç yapraklarından da katarak değişik kağıtlarda elde edebiliyoruz.
El yapımı kağıtçılığı profesyonelce devam ettirmek isteyenler yurt dışında üretilen çok özel metal elek kalıplar kullanabilirler. Bütün bu işlemlerden sonra kalın kumaşlar arasında preslenen kağıt ipe asılarak kurumaya bırakılır. 15 saat kadar incelmesi beklenen ve zorlu bir süreçten geçen el emeği göz nuru kağıtlar kalemle buluşmak için artık hazır.
Atölyemiz çeşitli öğrenci gruplarına, vatandaşlara da her zaman açık. Burada gelip istedikleri gibi bilgi almaktalar. Hatta katkı olarak eski giysilerde, pamukluk başlarında buraya temizleyerek getirmekteler. Ve çeşitli bilgi almak isteyenler atölyemize her zaman gelip hatta çalışma yapmak isteyenler de yardımcı oluyoruz. Bu atölyede kağıt nasıl yapılır, nasıl dökülür kendilerine gösteriyoruz. Geriye dönüşümün de önemli bu şekilde kendileri de kavramış oluyorlar.
Kağıt hiç şüphesiz doğanın insana bir armağanı. Dokunduğumuz her kağıdın derinliklerini bilmek dileğiyle.